Sevgili dostlarım hoş geldiniz. Fenerbahçe az önce resmi açıklama yaptı. Sofyan Amrabat'a dair kura çekimi e, neredeyse biter bitmez. O sırada kura çekimini takip ediyorduk. Ben de hemen hazırlıklarımı yaptım. Zaten iki gündür ciddiydi biliyorsunuz. Sofyan Amrabat'ın Fenerbahçe'ye geleceği. Tüm detaylarına bakacağız. Tanıdığım bir oyuncu zaten. E, birçoğumuzun da aşina olduğu bir isim. E, çok önemli turnuvalarda önemli performansları olan, geçen sezonu Manchester United'da geçirmiş. Hatta bunun da ötesinde United'a gitmeden önce Galatasaray'ın çok uzun süre uğraştığı bir transferdi. Hatta United transferi olmasa, ben size direkt söyleyeyim. United'da transfer olmasa o gün Galatasaray on beş milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katıyordu. Böyle bir oyuncu. Galatasaray böyle bir bütçe ayırmıştı Amrabat'a. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Çok değerli, önemli, özellikli bir oyuncu kadroya kattılar. Bunların hep birlikte detaylarına bakacağız. Ama her şeyden önemlisi bence Mourinho'nun istediği tarz bir oyuncu. Yani e, o bölgede ben deli gibi bir e, bir rotasyon ihtiyacı oldu yüzde yüzdü ama e, deli gibi bir on bir oyuncusu ihtiyacı olduğu kanaatte değilim. Fenerbahçeli e, arkadaşlarımla, kardeşlerimle bir tık ayrıldığım bir yer orası. İsmail Yüksek'i ben çok yani e, şu anki reputasyondan üstte bir yere koyuyorum. Çok e, değer veriyorum. Özellikle geçen seneki gelişimi muazzamdı. E, keşke milli takımda da full oynayabilseydi turnuvada. Çok daha başarılı da olacağımıza da hep inanıyordum. Ama Amrabat'ın bir takım özellikleri var ve Mourinho bunları çok net şekilde talep ediyor. Ve günün sonunda hocanız Jose Mourinho ise onun istediğini yapacaksınız. Onun istediği kadroyu kuracaksınız. Ee, ama kağıt üstünde bile baktığımızda e, Amrabat Fred ikilisinin e, Fenerbahçe orta sahasında yer alacağını düşünmek gerçekten etkileyici bir ikili olduğunu söylemek son derece mümkün. Ee, hızlıca detaylarımıza bakalım. Ee, bu tarz videoları e, beğeniyorsanız, istiyorsanız da e, beğeni tuşuna basmak, abone olmak serbest arkadaşlar. Hızlıca hemen e, Amrabat'ın detaylarına geçelim. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz Amrabat çok mücadeleci bir oyuncu, fizikli bir oyuncu en başta ve e, fiziğinin de yanı sıra, hani kalıplı gözükmesinin yanı sıra bu kalıbına göre çok hareketli bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Bence Amrabat'ı en özel kılan taraf bu. Ve doğal olarak bu da biraz daha e, topla, yani top kazanma ilişkisinde kendi fiziğine güvenme, kendi hızına güven, e, güvenme şeklinde tezahür ediyor. E, burada da görüyoruz e, belli bir sayıdaki bence Manchester United e, hem biraz hakkını yedi ve Ten Hag e, defansif ortada kendi bölgesinde az süre verdi Amrabat'a. İşte sol bekte orada burada ekstra e, yama yapılacak yerlerde daha fazla kullandı. Aslında Burada dokuz maç gözüküyor. Bunun sebebi benim sadece defansif orta saha maçlarını seçmem. Ee, normalde on maç, on bir, on bir tane de kenardan geldiği maç var. Mesela yirmi bir maçta süre aldı. Amrabat'ın da ne kadar yanlış değerlendirildiğini United'da buradan öngörebiliriz. Ama bu kötü bir şey değil. Sonuçta United'da daha başarılı olsa ki United'ın tutmayı da düşündüğü, yani hani değerlendirdiği en azından, hani parası yok tutamadı gibi elbette değil ama e, ya tutsak mı tutmasak mı biraz arada kaldı bir oyuncuydu. Biraz daha iyi oynasa, biraz daha istikrarlı bir şekilde kullanılsa, Ten Hag biraz daha doğru kullansa şu an United'ın bonservisini aldığı bir oyuncu olacaktı. O yüzden e, bunun da bir Fenerbahçe adına bir şans olduğunu söylemem lazım. Hani bir handikap olarak görmüyorum. Bu tarz oyuncular ancak böyle alabiliyorsunuz. E, bir kere gerçekten ikili mücadelede çok başarılı bir oyuncu. Neredeyse hani yuvarlayarak da söyleyeyim, üç ikili mücadelenin, üç tackle girişiminin ikisinde başarılı oluyor. İnanılmaz bir yüzde. Ee, burada mesela İngiltere futbolunun yeni prensi. Tabii ki yaş farkı var. Mainoo çok e, hani istim üstünde bir isim ki e, Mainoo'nun çıkışı aslında biraz da Amrabat transferinin önünü açan e, bir durum ama Mainoo bu kadar övülüyor şöyle böyle bilmem ne. Günün sonunda e, tackle yüzdesi e, birebir Amrabat'la aynı. E, burada gördüğünüz gibi e, birkaç tane istisnai isim var. McTominay de bunlardan biri bu arada. İyi, o da tackle yüzdesi yüksek bir isim. E, ama genel manada yüzde altmış altı her üç pozisyonun ikisi gayet kabul edilebilir. E, işte milletin yüz milyon euro ödediği Enzo Fernandez. E, tabii ki e, daha gelişim açık olmakla birlikte bu departmanda e, biraz daha geride. Onun e, yüzdesi o kadar e, net bir şekilde değil. E, daha yüzde ellilerin biraz üstünde gibi gözüküyor. Amrabat çok iyi bir takılcı ve burada şunun da altını çizmek lazım. Bunlar Premier Lig istatistikleri arkadaşlar. Premier Lig'de istatistik yapmak, derece yapmak çok zor. Benim girdiğim minimum dokuz maç defansif orta saha oynama kriterine uyan yirmi sekiz tane oyuncu var ligde. Sofyan Amrabat da burada ortaların biraz üstüne yer almış gibi gözükmekle birlikte aslında girdiği ikili mücadelelerdeki başarı yüzdesi buradaki birçok oyuncudan yüksek, çoğu oyuncudan yüksek. Onun da özellikle altını çizmek isterim. Yani aslında ligin ortalamasının üstünde bir oyuncu. Yani e, tamam en elit e, oyuncusu diyemem. En elit kategoride diyemem. En canavar oyuncular kategorisinde diyemem ama hemen altındaki sınıfa rahatlıkla alabilirsiniz Amrabat'ı. Yani ikili mücadelede e, net bir şekilde kaldı ki buradaki oyunculardan çok daha hızlı olduğunu da göreceğiz. Yani bir de orada bunu yapıyor. Adam Premier Lig'de yüzde altmış altı yapmış. Yani burada baş belası olacağı kesin. Yani birçok oyuncunun kabusu olacağı kesin. E, fiziksel kabiliyetiyle. Şimdi burada sonuncu olduğu bir liste. Bu interception. Yani şimdi bunu e, aslında bir Amrabat tanımlaması için önemli. E, interception dediğin ön seziyle mesela e, Pozisyonu değerlendirip biraz daha geride pozisyon alıp biraz daha farklı yerlerde pozisyon, birebir dalmaktansa biraz daha pozisyonu süzerek top kapma ile alakalı. Amrabat bunu net şekilde yapmıyor abi. Yani Amrabat istese bunu daha yukarı çekebileceği bir istatistik. Ama savunmacılığını oyunu okuyarak ona göre pozisyon olarak yapan bir oyuncu değil. Patır kütür, patır kütür <laughs> karşısında gördüğü adama fiziksel üstünlük kurabileceğini düşündüğü için, büyük ölçüde kurduğu için buna güvenerek oynayan bir oyuncu. O yüzden ligde açık ara bu istatistikte sonuncu ve bu da aslında Amrabat'ın kendine kadar güvenen bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Eğer fiziksel olarak fit olursa, fiziksel olarak bir sakatlık vesaire, sakatlık dönüşü vesaire bu tarz bir döngüye girmezse fit olduğu ölçüde yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz fit bir Sofyan Amrabat ön seziyle değil kapatarak, basarak top kazandığı için bence Süper Lig'de daha etkili olacak. Bence Süper Lig'e daha etki uyandıracak bir stil. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Devam edelim. Şimdi bu faul istatistikleri. Burada e, faul yapılmasını ben sıraladım. E, yani üç aşağı beş yukarı e, Amrabat faul yapılarak belli ölçüde durdurulan bir isim olmakla birlikte Amrabat'ın en önemli özelliklerinden biri e, ki az önceki tanımlamalarımızda da hem tackle istatistiklerine hem interception'lara e, la birlikte okuduğumuzda ikisinin oranına baktığımızda e, buradaki faul yüzdeleri de çok daha mantıklı oluyor. Çok faulle oynayan bir oyuncu. Sağlam faul yapan bir oyuncu. Premier Lig'de ortalama bir nokta altı faul yapma, yapmış. sıfır nokta sekiz kez de ona yapılmış. Yani bir kere Amrabat'a faul yapılıyorsa iki kere Amrabat faul yapıyor. Ama bu da bence Süper Lig'deki temaslı oyuna e, son derece uygun. Şimdi Süper Lig'de hakemlerin eğilimleri biraz kart eğilimleri faul yapma üstüne değil. Yani çok özel taban maban girmezsen normal fauller özellikle ilk yarıda pek de kart çıkmıyor. Ee, doğal olarak ben faulle oynayan oyuncuların Süper Lig'de daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yani e, bizde itiraz etmek adama girmekten, e, patır kütür girmekten daha fazla kart top e, göstertiyor. Böyle bir e, durum var. O yüzden ben Süper Lig'in mayasına uygun bir profil görüyorum. E, burada da faulle oynayan oyuncu candır abi. Biraz sert olacaksın. Biraz e, hatta büyük takım biraz daha ekstra faulle durdurmaya da meyilli olmak zorunda. Bu işleri yapmak zorunda. O yüzden e, bunu da e, Süper Lig'e uygun buluyorum. Devam edelim. Şimdi bu uzaklaştırma istatistikleri, clearance, e, yani top geldiğinde baskı altındaysa uzun vurma eğilimi. Şimdi burada aslında e, bunun ben biraz daha büyük takımlarda aşağıda olmasını isterim açıkçası. O yüzden e, yirmi sekizde ilk on birde olması ki önemli bir takımda oynuyor. Yani e, daha alt seviye takımlarda daha kabul edilebilir bir şey. Ya bu e, çok hoşa gidecek bir istatistik olmamakla birlikte bunun da bence mantıklı bir sebebi var. Bunun birazdan e, değerlendirmesini yapacağım. Çünkü Amrabat'ın ekstra bir özelliği var abi. Amrabat Muazzam bir uzun topçu. Çok iyi uzun top atan bir oyuncu ve belki de e, topla ilişkisinde en çok fark yarattığı durum bu. Yani tamam fizikli, e, kalıplı anladık, e, adama direkt giriyor anladık diyebilirsiniz ama işin bir de toplu kısmı var ve toplu kısmında Amrabat'ı özel kılan e, mesele uzun isabet, çok isabetli uzun toplar atması. Ve bence bu uzaklaştırma meselesinde de e, topu uzaklaştırırken e, biraz ona dayanıyor. Yani baskı altında bile olsa ben uzun vurayım, e, ben takım pozisyonu sokarım özgüveninden kaynaklı bir e, yaklaşımı var. E, o yüzden onun e, bunu normalde ben biraz daha fazla soru işareti koyacağım bir istatistik olabilirdi ama Amrabat'ın özelliklerini tanıdığım için, bildiğim için birazdan e, net şekilde karşılığında göreceğiz bunun. E, daha net bir şekilde e, anlayacağız diye düşünüyorum. Devam edelim. Şimdi bunlar dribbling sayıları arkadaşlar. E, bence bölgesine göre fena bir dribbling sayısı yok. Zaten gördüğünüz gibi on altıncı ile on birinci arasında hiçbir fark yok neredeyse. Ama şöyle bir fark var. Hatta şöyle söyleyeyim. E, mesela on birinci Caicedo. Bu adam da boru değil yani. Bu adam da doksan yüz milyon euroya falan gitti. E, biraz daha fazla başarılı dribbling yapmış gibi gözükmekle birlikte e, birbirlerinin oranlarına bakın arkadaşlar. Yani başarılı dribbling yüzdesi mesela Caicedo'nun yüzde kırk falan. Yani bir nokta altı denemede sıfır yedi yapmış. E, Pape Sarr Tottenham'da yine ciddi süreler, süreler alan genç bir oyuncu. bir nokta üç denemede sıfır yedi yapmış. Douglas Luiz benim çok beğendiğim bir oyuncudur. Ee, onun da yüzdesi yüzde ellinin altında. bir buçuk dribbling denemesi sıfır yedi yapmış. Ama Sofyan Amrabat Bentancur da kadar. Mesela Bentancur deyince daha incece bir profil gözünüzün önünde oluşuyordur muhtemelen. Ee, Amrabat biraz daha kalıplı olduğu için insanlar o hissi vermeyebiliyor zaman zaman ama sadece sıfır nokta dokuz denemede sıfır nokta altı başarılı olmuş. Yani burada da Amrabat'ta da altın oran var. Yani üçün, her üç denemenin ikisini yapma gibi bir <laughs> olay var. Şeyde de öyleydi biliyorsun. Takılda da öyleydi. Ee, her üç dribbling denemesinin ikisinde başarılı oluyor. Bu çok iyi bir yüzde. Ee, bence hatları kırmak için yani çok fazla denediği bir şey olmamakla birlikte e, hatları kırma e, alanını görürse, boşluğunu görürse topla rahatlıkla kat edebilecek bir oyuncu. Bu anlamda da Fenerbahçe'ye e, iyi şeyler katabileceğini düşünüyorum. Burada e, büyük ölçüde birçok oyuncudan e, bu alanda daha önde olduğunu e, görebiliriz. Casemiro kadar deniyor ama Casemiro'nun bir buçuk katı daha, daha kadar başarılı. E, öyle değerlendirebiliriz. Devam edelim. Şimdi gelirsek e, en beklemediğim, e, en biraz ulan ne alaka dediğim e, özelliklerinden bir tanesi hava toplarına çok az çıkması abi. Niye böyle bir durum var bilmiyorum. Çünkü fizik olarak müsait aslında. E, kalıbı var, fiziği var, öyle e, blokajı böyle dip dibe oyuncuyla e, birebir olduğunda e, Etkilenmeyecek bir fiziği var. Ama inanılmaz az e, hava topuna çıkıyor. E, bu alanda zaten yirmi sekiz oyuncu arasında yirmi altıncı altındaki oyuncular da zaten bunu anlatıyor. Eriksen ve Kovacic. Yani biraz daha bunlar on numara kökenli oyuncular. E, bir yönündeki oyuncu Pascal Gross, o da inceci daha çok. Hatta ve hatta sağ bek falan e, oynamış, beklerde oynamıştı biraz daha fazla bu sezon. E, ama e, genel manada daha inceci sekiz numara, sekiz on arası oyuncuları andıran. Mesela şu listede Amrabat tipi hiçbir oyuncu yok. E, bence en büyük eksiği bu. Hava hakimiyetinde, hava toplarında çok nedense topa girmek istemiyor. Var böyle bir olayı. E, bunu da e, bir not olarak düşmek istiyorum şimdi. Çünkü ezber bakarsan ki e, ne yalan söyleyeyim, böyle detaylı incelemeden önce benim de e, bana hayali bu rakamları doldur, doldurtsanız takılı tuttururdum, driblingi tuttururdum, uzun pası tuttururdum ama bunda fena çakardım yani. Ben burada yirmi sekiz yirmi altı olmasını bırak yani yirmi sekiz yirmi altıyı da geçtim. Çok az hava topuna çıkmasını beklemezdim. Ee, inanılmaz yani. Neredeyse Eriksen Kovacic'in bir, bir çıtır üstü falan neredeyse. Bayağı enteresan bir durum. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu anahtar pas verileri e, burada çok aşırı ön plana çıkmıyor. Zaten defansif orta sahadan da Fenerbahçe'nin böyle bir aşırı beklentisi var. Pirlo beklemiyorsan ki o tarz profil istemiyor Fenerbahçe. Daha e, fiziksel pres oyununa uygun, ikili mücadeleye uygun bir oyuncu bence daha doğru. E, ki toplamda İsmail Yüksek'le de birlikte bir değerlendirme yapmak gerekir. Ama e, burada da çok mağdur etmeyecek bir istatistiği var. Kaldı ki şurada ufak bir detay var. sıfır nokta yedi e, anahtar pas ortalaması olmakla birlikte sıfır nokta biri mesela uzun toplarda. E, mesela burada gördüğünüz birçok oyuncunun e, öyle bir istatistiği yok. Tabii ki şeyler var. Enzo Fernandez biraz daha iyi. Billy Gilmour var falan. Ama genel manada e, defansif orta saha oyuncuları çok uzun toplu ara pas, dene, e, anahtar pas denemesi yapmıyor. Ama e, Sofyan Amrabat'ta biraz da olsa var bu. Ama anahtar pas dışında pas odaklı bakarsak şimdi geleceğiz zaten. Görüyorsunuz e, pasörlük konusunda e, birçok oyuncunun önünde, elbette takım da önemli diyebilirsiniz. Biraz daha top yapan bir takımda oynuyor diyebilirsiniz. Ama mesela James Ward-Prowse, e, West Ham'ın belki de e, topun tamamen ondan döndüğü oyuncu. Christian Eriksen. Yani şimdi Eriksen e, zaten top tekniği ve pasörlüğüyle, oyun kuruculuğuyla öne çıkan bir oyuncu. Eriksen'den daha fazla pas yapmış. Aynı takımda oynuyorlar. Yani çok uzağa da aşırı gitmeye gerek yok. Bentancur'undan e, diğer birçok önemli oyuncusuna daha fazla topla aşırı neşir olan bir oyuncu ama sadece burada işte elli bir nokta üç pas yapıyormuş deyip geçmek için almadım bu tabloyu. İsabetli e, uzun toplarına bakın. E, burada çok net bir şekilde çok yüzdeli bir e, uzun pasçı olduğunu görebilirsiniz. Her üç denemesinin iki nokta altısında başarılı.
Ya bu neredeyse şöyle bir düşünüyorum, yüzde seksenlerin üstünde bir isabet demek. Yani adam beş tane uzun top atıyor. dördünde başarılı oluyor. Yani bunu üç ay hani daha kabaca böyle söyleyebilirim. Muazzam bir uzun pasçı. Bu clearance meselesi de bence biraz bununla alakalı. Ben bunları isabetli atabiliyorum. Uzun vurursam, ben zaten ezbere bile uzun vursam iyi atarımdan geliyor olabilir. O yüzden clearance'da istatistik hoşuma gitmemekle birlikte biraz anladım dedim. Ee, muazzam bir uzun topçu. Ee, bu konuda özellikle işte mesela En-Nesyri arkaya koşuyla fark yaratan bir oyuncu. Dzeko çok e, arkaya sarkan bir oyuncu değil ama En-Nesyri ve Saint-Maximin'e attığı ters topların bir anda yani şöyle pozisyon göreceğiz. Amrabat birden alacak, dönecek, bir sıkacak. Ee, Saint-Maximin oradan e, iki yüz elli kilometre hızla e, depar atıp e, çok avantajlı bir pozisyon elde edecek. Bunları maç e, bazı maçlarda net şekilde göreceğiz. Görünce e, aklınıza geleyim. Onu söyleyeyim. E, pas konusu, pas kabiliyeti konusunda e, hakikaten değerli bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Bunu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, Amrabat değerlendirmemizi yaptık ama son söylemek istediğim bazı birkaç şey daha var. Şimdi elbette Amrabat'ın profili çok değerli ve Mourinho'nun ben Amrabat oynatacağını düşünüyorum. Sadece ve sadece burada İsmail Yüksek nasıl bir rol açılacak, ne kadar oynayacak, nasıl oynayacak beni biraz e, kişisel olarak endişelendiriyor diyeyim. Ya son günün sonunda Fenerbahçe'nin elinde Amrabat ve İsmail Yüksek olması değerli bir şey. İsmail'in de e, memnun kılarsan hiçbir problem yok. Ama İsmail bence e, pasörlük hariç birçok e, konuda Amrabat'la kafa kafaya bir oyuncu. Yani burada Amrabat açık ara daha iyi, İsmail üç gömlek aşağıda gibi bakmak bence yanıltır. Bence Sofyan Amrabat'ı da yanıltmasın. Yani Amrabat özgüvenli bir oyuncu, farkındayım ama çok ciddi bir rakibi var. Çok sıkı bir rakibi var. Ee, İsmail Yüksek'in bu forma mücadelesinde belki tam elli elli değil. Çünkü Mourinho'nun istediği tip bir pasörlüğü var Amrabat'ın ama bu mücadelede elli beş kırk beş olacak. Ee, Fenerbahçe lehine bir durum. Eğer rotasyon idare edilebilirse. Ee, burada sadece benim kafamdaki profile oturmuyor ama bu sonuçta tabii ki ben Fenerbahçe'nin sportif direktörü değilim. Ee, demek istediğim oyuncunun kalitesizliği ya da Fenerbahçe ile e, talepleriyle alakalı değil. Tam tersi İsmail Fred varken ve eğer bir oyuncu alınacaksa ben ikisini birden e, zorlayabilecek, ikisini birden yedekleyebilecek bir oyuncu görmeyi biraz daha doğru buluyordum. Ama tabii sonuçta Fenerbahçe'nin bütçesi var. Ferdi'den bütçe açtı. Belki Amrabat kiralık geldi. Ee, diğer maliyeti bir sekiz numaraya daha ayırabilir Fenerbahçe. Öyle olursa biraz temizlik yapması elbette gerekecek. İşte Krunić'i, osu busu, e, birçok oyuncu, Mert Hakan'ı hatta biraz anlamsızlaşıyor rotasyonda. Ee, onları kenarda bırakırsak, onlar elden çıkarılabilirse neden olmasın?
Bir tane de Fred yedekleyecek. Çünkü Fred'in gerçekten yedeğe ihtiyacı var, e, sık sakatlanması sebebiyle. Fred'e bir yedek gerekiyor. Eğer ben kurşunumu attım, e, geri kalanı çözeriz denirse e, bir anda fazla defansif kalabilir merkez diye endişe ediyorum. E, sadece dediğim gibi orada bir e, ekstra oyuncu daha ihtiyaç duyuluyor. Bence Krunić'in profili, işte Zajc'tır, Mert Hakan'dır. Bunların e, verdikleri performansı ben Fred ikamesi olmadığını düşündüğümden dolayı sadece bu daha geniş bir kadro mühendisliği çerçevesinde baktığımda, ama günün sonunda altı numaran Amrabat, İsmail Yüksek abi, yani bunlar, buradan bir mağduriyet yaşaman mümkün değil. E, Fenerbahçe'ye belki ucuz yollu, belki bir sene idare edecek, belki bir yatırım, e, zaman zaman forma şansı bulması, e, potansiyelini gerçekleştirmesine yetebilecek bir e, genç bir sekiz numara olabilir. E, kiralayabileceğin e, ve yedek oturtabileceğin bir oyuncu olabilir. Ama Fred tipi, ama dinamik. Bunlar bence altı çizilmesi gereken konular. Ee, benim kafamda ben İsmail'i yüksek bir yere koyduğum için, e, espri değil bu arada, denk geldi. İsmail'i yüksek bir yere koyduğum için ikisini birden çözebilir mi Fenerbahçe tek oyuncuyla diye düşünüyordum. Ama Amrabat e, babalar gibi bir futbolcu. E, bazen ara ara sakatlıkları olabiliyor ama o, o da Fenerbahçe'den ciddi bir handikap değil. Arkasında İsmail Yüksek var ya da yanında İsmail Yüksek var diyeyim, daha doğru olur. sekiz numaraya bir hamle gelirse ve sekiz numara rotasyonu biraz törpülenebilirse, çok fazla gereksiz oyuncu var bence Fenerbahçe o bölgede. Biraz törpülenebilirse bence Fenerbahçe yoluna daha güçlü bir şekilde devam edebilir. Ee, iyi bir transfer, güzel bir transfer, hayırlı olsun. Ümit ediyorum. Ee, güzel maçlarını da ligde takip etmeye, e, Avrupa'da özellikle güzel maçlarını, iyi maçlarını takip etme şansımız olur. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Eğer e, videoyu beğendiyseniz ve bu serinin e, devam etmesini istiyorsanız abone olursanız da sevinirim. E, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.